Toprak Turizm 2022-2023 Umre sezonunda
Burada ihram namazlarını kıldık.
90 kişilik Umre grubumuzla kafile olarak Medine-i Münevvere'ye geldik. Kardeşlerim, Allah Resulü'nün Medine-i Münevvere'de 4 gün misafiri olduk. Şu anda mikat mahalli olan Zülhuleyfe dediğimiz Mekke-i Mükerreme'ye en uzak mesafede olan mikat mahallinde ihram namazlarımızı kılarak niyet ve telbiye getirip ihrama girerek Kabe'ye doğru yola devam edeceğiz. Şu anda kafilemiz Zülhuleyfe'de niyet ve telbiye yapıyor.
Leke vel mülk la
Allahü Teala Medine-i Münevvere'de güzel bir şekilde ziyaretlerimizi yapmamızı nasip etti. Rabbimize hamd ediyoruz. Arzu eden bütün kardeşlerimize Rabbimizin nasip etmesi için dualar ettik. Bizden selam gönderen kardeşlerimizin selamlarını ilettik. Okuyan kardeşlerimizin hatimlerinin dualarını, yapmış oldukları zikirleri Rabbimize arz ettik. İnşallah Rabbimiz bütün dualarımızı, bizden dua isteyen kardeşlerimizin dualarını ve hepimizin yapmış olduğumuz dualarımızı hakkımızda hayırlı olacak şekilde kabul etmesi için Rabbimize duada bulunduk. Kardeşlerim, İnşallah buradan Kabe-i Muazzama'ya vardığımızda Rabbimiz inşallah beytini tavaf etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin.
Arabalarımıza geçebiliriz. Tamam. Araba.